Ben size Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri hakkında bir kıssa anlatayım. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri 21 yaşında İstanbul'u fethetti. 21 yaşında. Çağ açıp çağ kapattı. 21 yaşında. Bugün bakıyorsun 21 yaşında delikanlılara bu PlayStation'ın önünden kalkmıyorlar adamlar. Bir ufku yok. Onu bir gün ayrı konuşacağız. İstanbul'u fethetmiş. Doğu Roma'yı yıkmış. Sonra İstanbul'un her yerini camilerle süslemiş. Bu arada 21 yaşında dik atışı keşfeden, ondan önce böyle meyilli atışlar varmış. İlk dik atışı keşfeden kişi Fatih Sultan Mehmet Han. Böyle büyük bir makina mühendisi. Topkapı Sarayı'nı çizen ve yaptıran Fatih Sultan Mehmet Han. Rumeli Hisarı'nı çizen ve yaptıran Fatih Sultan Mehmet Han. Böyle de akıllı büyük bir mimar. Gördün mü 21 yaşındaki adamı? Yetiştirirsem böyle olur işte. Camileri yaptırırken tabi çok cami yaptırıyor. O zaman Bizans'ta Rumlar da var tabi Ermeniler. Bir Rum mimara bir cami yaptırıyor. O hala cami duruyor da adını unuttum ben. Bu Rum mimar Müslümanlığa düşman olduğu için bu sütunlar var ya kubbeyi tutan bir tanesini eksik yapıyor. Tabi oradaki işçiler Müslüman hemen sultana şikayet ediyor. Diyor ki ya Rum mimar böyle yaptı. Fatih Sultan Mehmet'in 21 yaşında civa gibi delikanlı. Camiye bir geliyor bir bakıyor ki eksik. Çekiyor kılıcını kesiyor mimarın elini. O Rum mimarın elini kesiyor. Rum mimar gidip o dönemin ilk İstanbul kadısı Hızır Efendi oraya gidip şikayet ediyor. Diyor ki padişah böyle böyle yaptı. Kadı, kadı yani hakim. Şehrin bas başsavcısı, hakimi öyle düşün. Diyor ki sultanı diyor hemen getirin buraya mahkemeye. Ya İstanbul'u fethetmiş adam ne mahkemesi ya? Yürek ister değil mi? Ama İslam'ın gücünü görün. Adaletin önemini görün. Hemen kısaca bitireyim. Fatih Sultan Mehmet Han geliyor mahkemeye. O zamanki mahkemeye. Tam böyle oturacak. Bir dakika diyor. Sen diyor zanlısın. Oturamazsın. Padişaha söylüyor bunu ya. Sen diyor zanlısın oturamazsın. Ayakta bekliyor. Soruyor işte yaptı mı bunu? Yaptı. Dönüyor Fatih e diyor ki sen kestin mi bu adamın elini diyor? sormadan senin böyle bir hakkın var mı? Yok. Yaptın mı? Yaptım. Kısasa kısas diyor. Padişahın eli kesilecek. Mahkemede oluyor ha bu. Rum mimar deliriyor. Şaşırıyor. Fatih Sultan Mehmet Han sıyırıyor bileğini koyuyor. Kesin diyor. Ne yapalım? Şeriatın kestiği parmak acımaz. Kes diyor. Ondan sonra Rum mimar affediyor. Siz ne yapıyorsunuz ya diyor. Koskoca bir devlet başkanı. İstanbul'u fethetmiş. Bu adamın diyor elini benim için mi keseceksiniz diyor. Evet diyor ya senin de için değil. İslam böyle emre emrediyor. Kısasa kısas. Keseceğiz diyor. Hayır ben affettim yapmayın diyor. Müslüman oluyor. Fatih'le barışıyorlar. Fatih ona bir sürü mal veriyor. Rahat yaşasın diye kardeş oluyorlar. Sonra gidiyor burun mimar. Fatih diyor ki Fatih. 21 yaşında devlet başkanı. Seçim yok, parti yok, bakan kurulu yok, iktidar yok, bilmem ne yok. Tek başına. Fatih İstanbul'u fethetmiş. Çekiyor kılıcını diyor ki bak diyor hoca efendi diyor. Hakime söylüyor. Eğer ki bu adam sultandır, padişahtır, hükümdardır, devlet başkanıdır deyip bana diyor gerekli hükmü uygulamasaydın vallahi kafanı kesecektim senin burada diyor. Hoca efendi gülüyor daha, be daha büyük iş var. Minderini kaldırıyor gürs çıkartıyor gürs. Bilir misin gürs ne demek? böyle zincir topuz dikenli topuz savaşlarda kullanılıyor. Diyor ki bak sultanım diyor. Böyle şangır şungur koyuyor masasına. Eğer ki sen deseydin ben padişahım, ben sultanım, bana düzgün muamele beni zarara uğratma deseydin vallahi bu gürzle kafanı patlatacaktım senin diyor. Adaletin tesisi işte.